Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Gördüğünüz gibi Shadow Fight 2 Hermit bölümüne başlıyoruz artık. Artık Hermit'in korumalarıyla savaşacağız. Ama önce turnuvada savaşalım biraz. Hemen turnuvaya girelim arkadaşlar. Girelim hemen. Kavga diyelim. Gölge bu şanslı adam. Şimdi hazırsanız bu şanslının ağzını yüzünü patlatacağım. Bakalım bana karşı koyabilecek misin? Aha. Harbiden birazcık şansı varmış. Gel la buraya. Sen şansın olsa kaç yaza. Kerata. Aa, kaçıyor benden. Ya nereye gidiyorsun la? Oh. Ya vurmasana la. O ben dandik silahı hiç sevmedim. Rakiplerim de kolay kaçıyor. Ama güçlü vuruyormuş silah. Biraz da dökülecek la bu silah. Yaşlanacak yani. Silah diyorum la. Kim ki? Şanslı kim la? Ağzını yüzünü patlatırım la ben bu herifin. Gel bakalım. İkinci rounda da hemen şunu knockout yapalım arkadaşlar. Yani yere serelim. Gel bakalım şanslı. Ağzın yüzü patlayacak. Oh! Kaçmasana la. Oh, yüzünü bitir, ağzını yüzünü kıracağım onu. Şöyle yumruk atalım. Aa, tamamdır arkadaşlar. Şanslı'nın ağzıyla burnunu yer değiştirdik. Aa, şanslı keratası da aha bir şey daha hatırladım falan filan diye. Yine mi Sensei'nin öyküsü? Baktım da ben bu öyküden. Son seferimde falan diyor. Aa, tamamdır. Sensei'nin öyküsü ikinci kısım diyor. Geleceğin gölgesi. Bakalım. Oha, Hermit. Şimdi bitireceğim lan. Nilüfer mi? Aa, bu Nilüfer de kim? Sensei la. İşini bitireceğim la bu Sensei'nin yine. Bir gittin. Şuna bak. Bunu yenebilirim la belki. Belki mi? Nasıl yeneceğini merak ediyorum. Ha, neyse ben yenerim. Bıçak var. Bıçak atarak yenebilirim belki. Belki mi? Hela belki. Oo. Mesela en azından bıçak atabiliyoruz. Bu önemli bizim için. Görüyor musunuz? Güzel mini minnacık bir bıçak atıyorum kerataya. Oho. Ha, kaçmasana la. Tamamdır. Sensei'nin öyküsünün ilk kısmını tamamladık bile. Ha, bir dakika, ikinci round da var. Ağzını yüzünü kıralım şu herifin. Nilüfer'miş. Sen kimsin la? Böyle kadın mı olur? Ağzını yüzünü kıracağım la herifin.
Oh. Aa, ne yapıyorsun lan sen? Kafanı kırarım bak. İşini bitiririm seni. Gel. Aha. Gel diyecektim. Gel koçu koçu. Nereye kaçıyorsun koçu koçu? Ha, güzel işini bitirdik bunun da. Ay, küçük kurtçuk la bu. Benim için bir kurtçuk. Ha neyse, ben kimlerin işini bitirdim. Bunun mu işini bitiremeyeceğim? Ha, her neyse arkadaşlar. Turnuva normalleşmiş. Biz şuraya devam edelim. Bakalım haberci. Ono! Habercileri hiç sevmem. Ağzını yüzünü kırasım gelir hepsi. Haberciymiş. Oh, gel bakalım buraya. Round 1 diyelim. Ha, aynı kılıçla savaşıyor benimle. Oh, işini bitireceğim kopyacı. Ha bana ha. Bana bıçak ha. Gel bakalım buraya. Kimse bana bıçak atamaz. Oh! Ne vurmasana la abi la. Ağzını yüzünü kıracağım la. Güzel kardeşim bir sus la. İşini bitireceğim la senin. Oh! Ne vuruyor? Aa, güzel. Habercinin de ağzını yüzünü yer değiştirdik. Aa, bize kimse karşı koyamaz. Hermit'i de yeneceğim. Daha sonra kasap ve böyle diye diye Shogun'u bile yeneceğim. Aa, Shadow Fight 2'nin tüm sırlarını açığa çıkaracağım. Aa, siz kimsiniz ki bana engel olasınız? Değil mi arkadaşlar? Ağzını yüzünü kırdıkları her gelenin. Bu hala ılgın. Seviyemiz de daha dolmadı. Şimdi Hermit'in eski zamanlarıyla kapışacağız. Aynen. Aa, gel bakalım Hermit. Hermit'e bak hele eski zamanlarda. Büyüleri var mıdır la acaba? Hele kesin vardır. Tüh la, büyülerine nasıl karşı koyacağız? Bilmiyorum ki. Neyse la bana ne? Zaten yaşlı buna. Sen de yaşlısın la. Hele doğru. Oh! Bana ne biçim bıçak atıyorsun sen? Oo, işini bitireceğim bunu. Oh! Ana vurma sana la. Ana niye vuruyorsun la? Tamamdır. Oh, gel bakalım buraya. Ya, görüyor musunuz arkadaşlar? Hermit'i güzel bir benzetiyor. Ha, benzeteceğim seni Hermit. Oh, hemen de bıçak atıyor la. Bıçak atmasa ölür müsün? Ha, ben de atarım. Tamamdır. Oh, ne vurma sana la. Şurada bak kılıcı var, artistlik yapıyor. Bir dakika la, bir dakika izin ver. İşini bitireceğim seni. Ha, kalkmasına izin vermeyeceğiz. Yerden yere kaldırmam la ben bunu iti. Aa, vuruyor. Ana o ne biçim vuruş la.
Anne vurmasana la. Aa, gel bakalım, ben de sana bıçak atarım. Aa, yerden yere kaldırmayacağız iti arkadaşlar. Aa, gördüğünüz gibi hermiti ağzını burnunu kırdık. Sensei olarak tabii ki. Aa, daha sonra gerçekten kıracağız ama. Hermit diyor. İşi bitireceğim la. Prens la. Yine mi prens? İşini bitireceğim bu prensin. Aynen. Kişi bu Hermit Lenex'le birlikte prensi kaçırmaya karar vermişti. Ve böyle şeyleri çok iyi anlarım. Her neyse birazcık seviye toplayalım arkadaşlar. Kavgacı mı? Bu kim la? Ağzını yüzünü kırarım la ergelinin. Ay, gel bakalım buraya. Viking miğferi gidiyorum la. Sen kimsin de benim miğferime karşı gelirsin? O? Aa, şimdi bitireceğim, bir de sensei şapkası takmış. Gel bakalım buraya. Pençe nasıl atılırmış şimdi görürsün sen. Aha, ay vurmasana la. Ay yerden yere kaldırmam ben seni. Oh, vurmasana la. İşini bitireceğim, keşke bıçağım olsaydı. Gel bakalım şöyle. Akıllı ol, tamam mı? Aa, galiba şimdi böyle akıllı olacağım falan diyor. Yok la, hiç benzemiyor ama böyle diyen şeye. Oh, şimdi bitireceğim onu. Aha. Aynen gelmesene la. Aa, gel bakalım. Oh. Fena kavgacı çıktı. İşini bitireceğim onu. Oh. Sen kime vuruyorsun la? Aa, beni daha tanımıyor arkadaşlar. Turnuvada rakibimsin diye ağzını burnunu kırmak için zor dayanıyorum. Anlıyor musun sen? Hiç anlayacak insana benzemiyor. Hadi lan sana para veririm, yenil bana. Adam ağzımı burnumu kıracak. Hadi vurmasana la. Oh, yeter artık. Şimdi bitireceğim, benzeteceğim seni güzel bir. O vuruyor. Ya, ne olur bıçak atma abi la. Ağzını burnunu kırarım bak senin. Oo, adam işimi bitirecek. Bir tane daha vurursa ağzım yüzüm yamulur. Oo. Aha. Yok la, bir de onu bir kez yemiştim. Round 3 var daha. Bir de hemen yenildim sandım. Ben öyle kolay kolay yenilemem. Hayır la, yenilemem. Ama yeniliyorum görünüşe göre. Gel bakalım. Bana vuruyor. Şimdi yukarıdan vurursam ne olur acaba? Hiçbir şey, ağzı yüzü yamulur.
Aa, senin şu yüzünde iz bırakacağım. Çok kızgınım artık sana. Oh. Senin bir duygun var mı hiç? Hiç sanmıyorum da. Keratanın öldü gideni. Ana vurmasana la. Şimdi bitireceğim bunu. Gel bakalım şöyle. Akıllı ol, tamam mı? Güzel arkadaşlar. Az daha yeniliyorduk ama son anda yendik. Ha, tamamdır. Yeni seviyeye ulaştık arkadaşlar. Dirsek vuruşu alacağım. Dirsek vuruşu böyleymiş. Şimdi hemen yeni silahlar alacağız arkadaşlar. Önce şu bıçağı alalım, tamam mı? Son seviye yapacağım. Hemen güçlendir şunu. Şimdi şuradan bunu alacağım, bu miğferi. Tamamdır. Şimdi son seviye güçlendirelim. Şimdi bunu da al. Güçlendir. Tamamdır. Her şeyi alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ha, işte böyle. Kimse beni yenemez. Sıra Dragon'da. Gel bakalım Dragon. Şimdi hazırsanız arkadaşlar Dragon'a gücümüzü göstereceğiz. Sonra da artık videomuz bitmiş olacak. Ama şimdilik yarın yine devamını çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Şuna bakalım, Dragon'muş. Sen kimsin lan? Dragon ejderha demek bir kere. Sen hiç ejderhadan çok kerize benziyor. Gel bakalım. Ağzını burnunu kırarım senin. Bıçak da atıyorum, al bak. Oh. Aha. Uyanık çıktı. Ana güzel yapıştı la yere. Aa, tam da uyanık diyordum. Ne uyanır la? Sen de uyanık falan olmaz. Hala benimle dövüşüyor. Sen kimsin de benimle dövüşüyorsun la? İşte böyle yamulturum seni ağzını yüzünü. Ay, şu arada arkadaşlar silah güzelmiş. Bayağı bir sevdim silahı. Dragon'un ağzını burnunu yamulttu. Bu kadar basit miydi la? He la, bu kadar basitmiş. Ay evet arkadaşlar, bugün Dragon'un ağzını yüzünü yamulttuk ve eski yaraları sonuna kadar bitirdik. Eğer böyle serilere devam etmemi istiyorsanız yorumlara bir yazın. Ve videomuzu da beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Güle güle, hoşça kalın ve bay bay.